Ee, merhaba beyefendi. Siz siz şeysiniz. Oha dur. Oha atladı harbiden ha. Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Bugün Assassin's Creed Syndicate'e başlıyorum. Geçmiş sizin oyun alanınız Abstergo dedi. Ay ne kadar hızlı yükleniyor ya. Ne oldu oğlum? Kadın get wrecked galiba.
Hello, Initiate. Recently, Abstergo Historical Research began several new projects in London. We both know that when Abstergo makes big moves, the Templars are up to something. We think they're hot on the trail of a new piece of Eden. I've got people in London looking for it.
Hey, Bishop! Jacob and Evie Fry are twins.
Londra'daki ekip yeni bir Apple of Eden bulmuş.
How awesome is that?
Speak of the devil.
Galiba onun takibindelermiş.
Fire up your cameras, Bex. I've got picture.
Oo. Nice.
E T A on the payload?
Drone mu bu?
Sending it now.
Gibi bir şey.
A lot to sift through. I'm gonna get the initiates on it ASAP.
You look weird with a weapon. Let's plant a little bug and see what we can see.
Hacked. Şu an hacked.
Something.
Şu an
Isabelle Ardant has a meeting here in a few hours.
koca Abstergo mal oldu.
Uh, doesn't say with who.
Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out.
Şu adamın konuşması beni gerçekten deli ediyor ya.
Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London.
We did.
And now I am eager to try this new kit.
I don't like it when those two go off book like this. <sighs> Well, all we can do is take a deep breath and move forward. You'll be searching for the piece of Eden through the lives of Jacob and Evie Frye, twin assassins who operated in Victorian London.
Neyse. Oyun başlasın da. Oyunun e, şey kısmını bu e, Animus kısmını e, Animus'tu değil mi cihazın adı?
Your first set of genetic memories are downloaded. Good luck.
Şu an, şu an beynim yok oldu. Oha ayı. Ha. E, oyunun o kısmını tamamen silmişler.
Brother George, it is as I feared.
Sanki siz e, Abstergo'nun cihazını oynuyormuşsunuz gibi şu an.
London has fallen. Thrice I have written to you begging your aid. Thrice you've responded with silence. And yet I write again. So desperate my need, so few my options. I need you. London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to strike. Patience, you would counsel.
But whilst you wait, the Templars consolidate their power. They have chosen a Grand Master so ruthless, so thorough, one might think Reginald Birch himself had returned. His name is Crawford Starrick, and he intends to rule the world. There is no aspect of society he does not control, no industry that escapes his grim touch. By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all. There is no business untainted by his poison, no person unexploited, be it by duplicity or force. Our enemy has designs on the highest office of them all.
Adamın binası da çok güzelmiş ha.
And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, Crawford Starrick's ambition is fixed on the beyond, to kingdoms and continents as yet unconquered, though not for long, for he knows, as I have warned you time and time again, whosoever controls London controls the world.
Türkiye. Basın bayrakları. Oo, Londra'yı kontrol eden dünyayı da kontrol eder diyor. Diyor. Dil konuşamadım. Diyor amcamız. Ve biz de öyle yapacağız zaten. Mantıken herhalde. Londra'yı kontrol edeceğiz. Böylece dünyayı kontrol edeceğiz. Evet, başladık. Ironworks. bin sekiz yüzlerdeyiz.
The iron ship's from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one.
Bu adam kim?
Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war.
Oo. Nice.
Think you both can handle it?
What a question.
All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Frye twins.
Adamlar gizli gizli gidiyordu. Bunlar tavana çıkmış.
See them nightly at Covent Garden.
Aha, trene atlayacağız şimdi. Oley. Büyük ihtimal bana oynatmayacak ama şerefsiz.
George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered.
And I've got all I need right here. I'll extend your regards to Ferris.
Chat later, George. We've a train to catch.
Daha sonra konuşuruz diyor. Treni kaçıracağız diyor.
Jacob! Evie! May the creed guide you, you vagrants!
Seni duyuyor mu acaba?
Poor man, more afraid than ever. The years have not been kind.
Evie Frye, where do you get it from?
To the same place as you, Jacob.
Jacob.
Güzel yapmışlar. Tam bir sanayi havası. Tam bir bin sekiz yüzler.
Don't die.
Kırma kafanı da. Heh. Abi biraz da bana oynat artık, yeter. Ben mi oynuyorum şu an? Yo. Yalnız bu bütün bu video olabilir yani. Bütün bu kayıt oyun olmayabilir. Eğer videoysa indirdiğim yirmi altı gigabaytın çoğu budur yani.
How long does he intend to go on like this?
yirmi altı değil lan, daha fazla. Daha ağır bir şey.
He's disrupting the other workers. Shut his trap and get the machine fixed. And send me some laudanum for my head.
Benim için diyor bir ilaç getirin diyor.
Coming right up.
Ha bizimki de hemen geliyor dedi. Galiba. Öyle bir şey dedi. Valla. Valla ben bilmiyorum. Şimdi. Evet. Ee, evet. Amacımız yeşil yere gitmek mantıken. Hemen başlayalım. Oyunun kontrolleri yani uzun zaman oldu. Böyle şey yapmayalı. Ee, biraz kontrollerine alışacağım.
Lock.
Abi kırsana kapıyı. Neden uğraşıyorsun?
No one goes in or out unless there's a problem.
Kimse aşağı, kimse içeri ya da dışarı çıkamaz diyor.
I got the machines. That door opens and I have my route to Ferris.
Tamam. O zaman diyor ki makineleri bozalım. Hemen bozalım abi. Hemen. Hemen. Sabotaj. Alın size makine. Hop durdu.
Always work on the fly.
Al. No smoking mi abi? Etraftan şey çıkıyor ya bildiğin de neyse. Okey. Sabotaj iki. Bize de bir şey demiyor. Yalnız az önce biz onları durdurmuştuk, gene çalışıyorlar. Bak bunları da şimdi durdurduk, hala çalışıyorlar. Garip. Bir çeşit bir şey bir şey. Bir şey bir şey. Sabotaj. Artık bozul artık. Artık bir dur. Ha. Heh, gel. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Geber. Hı.
The sanitary inspector. This man is dead.
You're the dead man! Run along home.
Woo! Get wrecked bitch. Öl artık, öl, öl. Artık öl. Artık. Tam bunları biliyoruz lan, o kadar da iğrenç değiliz yani. Onu mu öğretiyoruz? Yeter artık. Hani e tamam anladım. Geber. Oo, get wrecked. Şey.
Artık bir ölür müsün? Abi niye direkt bıçağı sokmuyoruz? Ben onu anlamıyorum. İki saat adamı dövmek zorunda değilsin ki. Direkt bıçağı sok, bitti yani. Adam öldü direkt. Hani tam vuracakken elini kaldır. Zaten bıçak girecek içine. Neyse. Gerçi harbiden öyle yapmalı ya. Çok saçma. Oo. Abi dumanlar falan.
Ferris, I'm coming.
Dumanlar falan.
Time to head for higher ground.
Buradan mı gitsek? Nereden gitsek abi? Ben nereye çıkıyorum? Burayı gösterdi diye çıkıyorum ha. Bakayım. Bak şey kadar e, böyle e, Unity kadar boş kalabalık yapmamışlar. Unity'de boş kalabalık vardı. Yani yürüyemiyordunuz artık hani. Gereksiz bir kalabalık vardı. Bunda yok. Geldim. Abi atlamak için mi beni getirdin? Allah'ını seversen. Ha, bunu öğretecek. Okey. Piç. Hmm, tamam, fark edilmem. Evet doğru. Tamamdır. Vision açabiliyor muyum? Vision nice ya. Geber. Bak direkt böyle vuracaksın abi. Hiç uğraşmayacaksın yani. Get wrecked. Çocukların önünde öldürmem aslında iyi bir şey değil harbiden. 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 Hop. Get wrecked. Al bu da sana get wrecked. Büyük ihtimal vuramadım. Evet vuramamışım. Tamam bu da sana get wrecked. Başka? Hop burada birileri var. Selam. Hop. Noise. Abi iki saat dövmek zorunda değilsin. Vur artık. Al. Hop. Noise. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öyle ne yapıyor ben onu anlamıyorum. Kafasını aşağı mı eğiyor ne yapıyorsa. Lootlayalım mı? Abi üç kuruş parası var ya. Yalnız harbiden üç kuruş parası var. Hepsinde üç kuruş parası var. Nereye? Bu, nereye reach diyor abi bu? Ara, bu ne? Open mı? Aa, bu ne? Bence açmamalıydım lan kapıyı. Ee, C ile gizlenebilirsin diyor da abi ben burayı açmamalıydım ha. Ben bunu öldürdüğüm zaman bin kişi görecek aynen. Ee, şey yapalım. Başka bir giriş vardır ya. Bakalım mı yukarı? Vardır yukarıda. Şurada vardır. Ha yokmuş. Ha burada var. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Zıplama öküz gibi.
Adam da hiçbir şey olmamış gibi. Neyse. Böyle gizlenelim. Gizlen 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 gizlen. Vehicle Vision. Noise. Buradan öyle. Okey. Buradan. Abi ben bunun altına nasıl ineceğim bilmiyorum. Şu aşağı kısmı. Ama hop burada bir delik var. Zıplasana direkt şuraya abi. Bak şimdi. Ha, sen bağcını bağlıyorsun. Ayıp ettin ha. Abi öldürsene adamı direkt. Nereye nereye atladın? Gittin ışığın üstüne çıktın abi. Var mı böyle bir şey? Abi nereye gidiyorsun? Admin. Abi. Ciddi misin? Heh, böyle. Nereden gideceğim abi ben? Heh. Dam dararam dam dam. Zıpla, zıpla. Sola sola, sola sola. Z e, in artık. Heh. Tap tararap tap tap. Tap tararap tap tap tap. Tap. Oo, sinematik girdi. Hmm, adamımız orada.
Mister Ferris, sir. The, uh, the lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary.
Fine.
Animasyonlar çok güzel olmuş.
Wages.
Yes, sir.
Arkada da keman çalıyor. Bak üstten geçiş var fark ettiysen. Gene üstten gideceğim.
Shall we arrive at a final price, Mister Ferris?
Çünkü ben üstten gitmeyi seviyorum. Neden yargılıyorsunuz? Assassinate Robert Ferris. Abi nereye çıkıyorsun? Cidden nereye çıktın? Az önce ne yaptın?
Now what could that be?
Ee, bir dakika, burası değil. Burası değil. Burası olması lazım. Ad- adam bug'a girdi. Ne yapacağını şaşırdı yeminle. Hop burada biri var. Seni bir getrekleyelim. Oo, çocuğun önünde yapmam kötü oldu. Ben yapmadım aslında. Aslında siz hiçbir şey görmediniz. Abi ben oraya nasıl gideceğim? Tap tararap tap pa. Pa para pa pa pa. Bütün keman sesini bozdum şu an. Bok ettim yani. Çaktırmayacağım. Üstte bir giriş mi var?
I am pleased to inform you that I have managed to secure a source of iron ore that will continue to generate a steady profit for many a year to come.
Aha. Assassinate. Yok lan assassinate. Adamı benim vurduğum kadın görmesin istiyorum.
Provide the raw material to build several new trains.
Ama kadını da vurmak istemediğim için. Oo, get wrecked. Oo, get wrecked. Tam kafasına. Al işte öldün, al. Al, ne yaptın şimdi sen?
It is done.
Bu bitti.
Oh?
Oo.
What did you accomplish, boy?
Boy.
A bolt loosened in Starrick's machine. A large bolt, but not enough.
Büyük yıldırım mı?
Your Grandmaster will fall.
You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for a hundred years and will run a thousand more. It is the very city itself.
We will take London from your hands.
From Croydon, you lurk in the shadows like a coward. I doubt it.
Çok güzel şeyler oldu az önce. Biri öldü. Ama kötü bir adam öldü. Surat ifademiz çok garip ya. Ben bile şaşırdım. Adamın surat ifadesi çok garip. Neyse hadi gidelim. Aşağı mı iniyoruz? Ben o zaman niye yukarıdaydım? Bana biri açıklasın. Rich, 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 rich. Rich, rich, rich. Rich, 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 rich. Sensin assassin, geri zekalı. Sen kime assassin diyorsun?
Impeccable time.
Oo, get wrecked. Kaç kaç. Kaçıyorum. Şu an kaçtım. Şu an nereye kaçıyorum değil mi? Aynı trendeyiz. Gel. Gel. Gel canım gel. Gel. Şey, ayıp edersin öyle vurmaya çalışma. Hop sen trenden aşağı düş. Ben de şöyle bir öl. Teşekkürler.
Tickets, please.
Bak tam zıplarken vurursan. Oha hiçbir şey olmadı lan. İnsan öl, insan öler geri zekalı. Hop hop. Ölümün kıyısındasın, farkındasın değil mi? Hop öldün. Kıyısını da geçtim ha. Ba, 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 ba. Bir dakika, amacım trenin önüne mi gitmek? Herhalde öyle. Trenin arkasına yani, pardon. Gel. Gel canım gel. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
What's your bottle, boys?
What's your bottle boys? Ne abi? Ha. Nice friend. Şu an bayağı işe yaradı. Ben neredeyim abi? Ben trenin zaten arkasındaydım. Oo, en önüne geçmişsin abi. Ben trenin arkasındaydım. Şu an ayıp ettiler. Abi öldün artık. Artık bence uğraşma. Tamam. Yok lan yaptı.
Oh, we seem to have made an unscheduled stop.
Oo. Sanırım durduk. E artık. Bir dakika, benim ne yapmam bekleniyor? Benim buradan aşağı mı inmem lazım? İn o zaman abi. Abi çubuk elinde kaldı. Niye aşağı iniyorum ben onu anlamadım. Üstüme düşse öleceğim. <clears throat> Üstüme düşse ağlayacağım. Yani neden aşağı iniyoruz? Biri açıklasın artık. Noise. Hadi patla. Oha, o nereden geldi?
Maybe next time I'll walk.
Oo, money. Nice money. Şimdi kadına mı geçeceğiz? Oo, güzel. Bak noise kadın. Vur. Biraz zıpla. Abi zıplamıyor. Tap tararap tap tap. E, e yani biz loading bekliyoruz abi. Oo, bin sekiz yüz altmış sekiz abi. bin dokuz yüzlere çok yakın. Yani günümüze günümüzde yaklaşık yüz elli yıl falan var. Yok lan bin sekiz yüz, ha bin sekiz yüz aynen yüz yıl, yüz elli yıl falan var.
Yard. Guard quarters. Brewster's laboratory. This is where the Piece of Eden will be located.
Laboratuvarda mıymış?
No loose ends. Now, to decouple the locomotive and create a diversion.
Ha, burası tren garı.
Well, where is it?
Tren garına gidiyoruz.
Huh?
İçmiş abi adam.
Where's Brewster's supplies? Meter.
Bizim trende ne işimiz var?
Ha, treni atlamıştık değil mi? Unuttum lan. Islık. O direkt elindeki ışığı direkt bıraktı adam ya. Böyle bir şey var mı? Neden direkt elindeki ışığı fırlatıp atsın ki ya insan?
Time to deploy the diversion.
Yukarıdan çıkabiliyor muyum? Barabam barabam. Barabam barabam. Barabam barabam. Barabam barabam.
I'm on my way, Sir David.
Barabam barabam. Abi quick, yani quick throw yapsaydın daha mantıklı yani. Hadi fazla vakit kaybetme hadi.
Hello, boys.
Abi adamlar yani tren hareket ederken böyle hareket etmemesi falan güzel olmuş. Don't turn us'ın bayağı iyiymiş. Daha sesli bir assassin görmemiştim gerçekten. Hop hop get wrecked get wrecked. Vice. Tren yolculuğu umarım güzel geçmiştir. Hop orada bir get wrecked var. Gel canım gel. Ya öf, sen nereden fark ettin abi? Sen assassin'le şeyde için. Benim amacım aslında şu kutuyu almaktı. Abi ne yaptın adamı? Çubuğu soktun resmen. Ben bile üzüldüm. Bu kadar abartmasan. İki bıçak darbesi vursan. Tamam. Şu body'yi taşıyabiliyor muyum? Gel. Gel canım gel. Gel. Seni çok güzel bir yolculuğa çıkaracağım. Gel. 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 E, heh. Gel. Bye bye. Şimdi işimize geri dönebiliriz. De. Yukarı çıkmam gerek. Niye yardımcı olmuyorsun oyun?
Smells like Jacob's cooking.
Jacob yemek yapıyor gibi kokuyor. Evet. Ee, merhaba beyefendi. Siz siz şeysiniz. Oha dur. Oha atladı harbiden ha. Çüş. O bir de trenden atlayıp düşüp sonra tekrar çıkan tek insan. Resmen. Ne? What? Oha yumruklayarak nasıl onu sökebilirsin abi, ciddi misin?
That should keep you busy while I head into your lab.
Abi ciddi misin? Yumruklayarak söktük. Are you serious? Cidden yumrukladı ya. Öküz. Karı. Bu görevi de yapalım, sonra bu bölüm sonlansın. Bu video bölümü.
Follow me down the tracks.
You stay here and keep a lookout.
All right. I'll shout if I get any bother.
Alright. Alright.
First for a bird's eye view. Can't be too careful.
Şey, şşş.
Come apart.
Sen hiçbir şey fark etmedin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Lanet olası sakin ol. Biz buna kendi dilimizde getrek diyoruz. Ha. Mallar. Öyle mal olur. Değil mi kanka? Nice ass. Direkt A S'ten vurdum adamı. Değil mi kanka? Ha? O get wrecked. Neyse ben gidiyorum, hadi bye. Çık yukarı. Reach abi, reach. Tersten biraz çıktım ama kusura bakmayacaksın.
I need two more weeks with the device.
Your questionable practices are beginning to draw unwanted attention.
O yirmi üç F P S en sevdiğim.
You have been given more than enough time to achieve results, Sir David.
Şu an get wrecked oldu P C.
I was unaware that you expected me to perform like a cocker spaniel.
Adamın o kadar saçı kılı var ki bilgisayar ağladı yani. Biraz kessen saçını bilgisayar rahatlayacak.
Permit me to remind you of your obligation to the Order.
Miss Thorne, you ride me like a racehorse.
Sir David. I will return tomorrow. If you have not unlocked the device's secrets, forget your dogs and horses. I will leave you to the wolves. Good day.
Kadın ayıp etti şu an.
I was merely promised a tour of the premises, my lords.
Who sent you?
It's one of Green spies.
Get that man to interrogation. Then I want him brought to the lab.
Adamı niye aldınız şimdi?
What a pity. But no deviations from the mission.
Adamı niye aldın? Abi Eagle Vision'ı şimdi mi öğretiyorsun? Allah'ını seversen iki saattir kullanıyorum ben onu. Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki bölümü istiyorsanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.